Bir anlat kız, niye evlendin kız?
Şimdi
Evlendin mi sen kız? Allah canını almasın. Neden? Vallahi niye evlendin?
She got just married,
Niye evlendin
ne demek niye?
so they are asking.
diye bir soru olur mu ya?
Yeah.
Ya evet hakikaten niye evlendin diye bir soru olur mu?
Just one year.
Serdar sorunca ne güzeldi. Ben sorunca garip bir soru oldu.
Yani Şubat'ta, bu Şubat'ta bir yılımızı dolduracağız.
Şubat'ta bir yıl.
Bir yıl dolacak Şubat'ta.
Yüzük nerede diye soruyor, haklı.
She's engaged.
Of course, what you said. She's married.
But where's the ring?
Aha evet.
Where's the rings?
Ya ringsim nerede?
Where is the rings?
Yok mu?
Ringim yok.
Ringim ne?
Ringim nereye gitti?
<laughs>
Kızın rengini ne yaptınız?
Şimdi sahneye çıkarken
Hemen köşe Bağcılar'dan ufak bir ring alıp geliverin arkadaşım.
Yani alakası var, ringim de var, takıyorum da.
Normally the famous people never use the rings,
Ama sahneye...
Really?
never.
Ha?
Why?
Yeah, celebrate, never use rings, never.
Why?
Türk insanı Pascal, Türk insanı ringi parmağına takmaz. Türk insanı ringi kalbine takar.
Kalbine takar.
You don't put
Tabii ki normal günlük hayatımda tabii ki evlilik yüzüğümü takıyorum ama sahneye çıkarken ya da televizyon programına çıkarken takı takıyorsunuz. Onunla uyum sağlamadığı için takmıyorum.
Uyum sağlamadığı için. Evet.
Yoksa herkes evli olduğumu zaten biliyor.
Ya görüyorsun.
Ben şey söyleyeyim. Düğünde herkes takı takar, bir şey hediye eder. <coughs> Sen bildiğim kadarıyla düğünde bayağı da değeri bayağı olan, gazetelerde yazdığı kadar değeri 40 milyar lira, 40 milyon lira olan, 40 bin lira yani olan, 40 lira olan yani değer. <laughs> Ya bu birimler o kadar çok değişiyor ki. Ya 40 civarında bir parça hediye ettim mi Ebru Gündeş'e?
Heh. Onun her zaman.
Ben zaten ona senelerdir sözüm vardı. Eğer mutluluğu bulursan, bir gün evlenirsen sana istediğin bir şarkıyı hazırlayacağım ve hediye edeceğim diye.
Evet.
O da gönderdiğim şarkılar içinden bir tanesini sevdi ve aldı sağ olsun.
Abi ne kadar güzel işi var adamın ya. Düğün oluyor, şarkı götürüyor. Bakkala gidiyor, para çıkışmıyor, nakarat hediye ediyor.
<laughs> Bu güzeldi.
Anladın mı? Böyle rahat rahat yani hani.
Bu güzeldi.
Böyle böyle gidiyor yani.
Bu güzeldi.
Öyle ama yani.
Güzel.
Bir nakarat versem olur mu?
Bir nakarat versem olur mu yani? Pazara gidiyor, eski parçalardan veriyor falan böyle.
Sevmeye de bilirdi, beğendi yani. Şarkıyı beğendi.
Hangi parça o?
Serdar, senin hangi parçanı kim beğenmez yani sen?
Ay olur, sen de çok detaycı insansındır, olur yani, onun o sözüne takıl.
Senin parçanı kabul etmeyen var mı? Hani verip de yok abi bu olmadı diyen var mı yani?
İşte var, Ebru mesela bir sözü beğenmedi. Ben oraya yazmışım.
Şey kirlenmiş.
Pascal, listen to me.
<laughs>
Oraya yazmışım, sorry. Oraya yazmışım, gayet de güzel bir söz. Tuttu ona takıldı. Bak şimdi neydi? Merih neydi? Ha. Kader oyununa koynuna alışmadım.
Alışmadı.
Dileğin beni uçuruma sürüklemek.
Sürükleme.
Sen o kalbe yeterince yakışmadın. Acıdan nefes o. Neyse buraları beğendi.
Burası değil.
Ha, burayı beğenmedi. Bugün aşkımın sonuncu pazartesi. Pazartesi olmaz diyor abi.
Tamam, ben de cumartesi yapalım dedim. Kötü bir şey mi dedim?
Abi milletin kavgasına bak ya.
Bugün
Ya biz de kavga ediyoruz günlük hayatımızda da yani.
Cumartesi.
Ben ilk defa böyle bir kavga yani.
Cumartesi.
Beyaz abi.
Bugün aşkımın ilk çarşamba.
Oradaki
Perşembe diye bitiyor. Şarkı kısa bitiyor. Bugün aşkımın ilk salı diyor bitiyor. Bunu mu beğenmedin? Bunu mu beğenmedin?
Ya beğenmedim demedim. Cumartesi olsa dedim hani kulüp mulüp öyle bir şey düşündüğün zaman hani yazlık yer falandır ya, ambiyansal anlamda cumartesi daha mı
Ha.
Beni kimse anlamıyor.
yakışır dedim.
Ben orada yazlık yeri anlatmıyorum. Ben orada aşkımın sonuncu pazartesi diyorum. Yani artık hafta bitmiş, aşkım da bitmiş. Yeni bir hayata merhaba diyorum ben.
Tamam canım, pazartesi kalsın.
Vallahi
Ama cumartesi de hafta sonu değil mi canım? O da bitişi gösteriyor. Bak.
ben senin yerinde olsam parçayı alırım. Pazartesi günleri de kulüpte çıkarım arkadaş. <laughs> Sırf bunun hatırına yani.